Merhabalar, iyi akşamlar. Şimdi bu 10 günde neler yaptım? Bu 10 günün kritiğini yapalım istiyorum. Öncelikle ChatGPT kullanmak bana fayda sağladı mı? Kesinlikle sağladı. Bilmediğim birçok kelimeyi öğrendim. Hepsini tamamıyla öğrenemedim. Ama bu benimle ilgili bir durumdu. Ama gerçekten kritik kelimelerin öğrenimi konusunda çok yardımcı oluyor. Onun dışında Quizlet. Quizlet kelime öğrenme açısından çok çok faydalı bir uygulama. Buna benzer faydasını gördüğünüz uygulamalar varsa onları da kullanmayı, denemeyi çok isterim. Ama benim bildiğim, yani en faydalı, denediğim ve beğendiğim Quizlet vardı. Oradaki kartlardan çalışmak, oyun oynar gibi eşleştirmeler yapmak vesaire güzeldi. Tabii Plus alsam, ücret ödesem daha çok şey açılıyor, özellik açılıyor. Ama tabii biraz daha en düşük bütçeyle, hatta hiç ödeme yapmadan maksimum verim almaya çalıştım. Zaten ChatGPT'nin de ücretsiz sürümünü kullandım. Onun dışında bu hafta, yani bu 10 gün, 15 gün içerisinde neler yaptım? Bir hastalık geçirdim. İki kursa yazıldım ve oraya gittim. Cambridge'in kitapları yanımda değildi ki zaten bu Cambridge kitapları yanımda olmasa da maksimum verim aldığımı düşünüyorum. Yürüyüş konusunda maksimum bir şekilde verimli yürüdüm mü? İlk zamanlar evet, ama tabii ki bedenimizi de dinlemeliyiz. Bedenim bana <laughs> biraz az yürü dedi. Çok ağrıdı çünkü eklemlerim. Önemli olan zaten kendini dinlemek, anlamak, kendine en uygun şeyi bulmak değil mi? Yani ilk defa bir plan yaptım. İlk defa bir plan yapmadım tabii ki. Daha önce de planlar yaptım ama bir plan yaptım ve ilk defa bu kadar pespaye, bu kadar tamamlamadan, bu kadar işte yapmadım, mükemmel değil, mükemmel bir şekilde tamamlamadan bitirdim. Bu bende nasıl bir hissiyat uyandırdı?
Alabileceğim kadar verim aldım. Demek ki böyle olması gerekiyor. Belki daha çok öncelemeliyim diye düşünüyorum. Yani kendim için bir plan yaptığım zaman bunu her şeyin önüne koymalıyım. O zaman daha çok verim alacağımı düşünüyorum. Bir de mükemmelliyetçi olmak biraz bizi çekiştiren bir şey sanki. Ağırlık yapıyor. Bu şey var ya, bir tane görsel var, bir merdiven var. Biri iki basamak sadece çakmış merdivene ama mükemmel bir şekilde ve sonrasına bırakmış. Ama diğeri çarpık çurpuk merdiveni tamamlamış ama sonuca ulaşmış. Yani ben o <laughs> çarpık yapan insan oldum. Rahatsız etti mi zaman zaman, evet. Ama sonuçta bu süreci tamamladım bir şekilde. Ve şimdi daha iyi bir şekilde devam edeceğim. Bu güzel bir şeymiş. Güzel bir şey mi? Normal hissettiriyor. Başarı hissi gibi değil de nasıl bir his? Bitti. Yapmaya çalıştım. Yapabildiğimi yaptım. Ve bitti. Bir şeylerin bitişine okey olmak. Tamam. Bitirdim demek önemli. Hep ben süreçte kaldım. Hiç sonuç, o bitirme hissini yaşamak istemedim. Bir kitabı bitirmek, sonlarına gelince bırakma isteği. Ya da mesela işte bu program en iyi şekilde yapmadığım sürece yeniden başla, yeniden başla. Her pazartesi diyete başla. Bir gün kırılırsa, zinciri kırarsam hepsi gitti gibi bir şey. İşte bunlar insana zarar veriyor. İsteklerimizden, o yolculuğumuzdan bizi uzaklaştırıyor. Bazen depresyona sürüklüyor falan. O yüzden bu 10 günü bitirdim. Evet, bitirdim. Ve şimdi yenisini yapacağım. Daha derin çalışacağım ve maksimum verim almaya çalışacağım. Bu arada Notion uygulaması da gerçekten güzel bir uygulama. Mesela bunu bitirdim. Sonra to do list yaptım dün. Şimdi hemen onları bugün içerisinde yapılacakları yapıp yeni bir plan hazırlayacağım. Yine aynı şekilde belki konu konu ayırabilirim. Bu konu hakkında ChatGPT'ye <laughs> konuşuyoruz. Henüz karar vermedim ama bu planı da bugün içerisinde tamamlarım diye düşünüyorum.
ChatGPT'nin verdiği konularla ilgili kelimeleri öğrendim. Temel zamanlar. Mesela bu konuları tam olarak öğrendim mi? İşte ben şu, şu, bu, bu falan diyeceğim bir açık, yani derin bir açıklama yapabileceğim bir şeyde değilim. Bilgi sahibi değilim. Ama genel bilgi sahibiyim ve genelden özele gidiyorum şu anda. Bu da geneli bildiğin için daha konforlu ilerliyor. Su içme konusunda da elimden geleni yaptım ve beslenme konusunda. Bakın ilk zamanlar ne kadar iyi değil mi? Ama sonradan düşüşe geçiyor. Yok arkadaşımla görüştüm, yok hastaydım, yok işte teyzem geldi, dayım gitti falan. Bu da bu şekilde <laughs> devam etti. Yani buradan benim bu 10 günden çıkaracağım sonuç, her bir günü en iyi şekilde yapmaya çalışmak. En iyi şekilden kastım mükemmelliyetçilik değil, tamamlamak, anlamak, kendini öncelemek, ikinci plana kendini atmamak, isteklerini atmamak. Ben IELTS'ten 7 almak istiyorum ve bu benim için çok önemli. Bunu ön plana koymak. Bunun için yapmam gereken şey belli. 11'inde, ayın 11'inde bu kelimeleri ezberleyip çalışıp bu konuya da genel bir şekilde bakmaktı. Yani ki bu çok zorlayıcı mıydı? Hayır. Çünkü bildiğim kelimeler arada var yani. Şu zaten A2, B1 kelimeleri zaten bildiğim kelimelerdi. Arada birkaç tane bilmediğim çıkıyordu. Bunlar yeni öğrendiğim kelimelerdi. Quizlet kullanıyorum. Yani o yüzden güzel bir şey başarmak istiyorsam, güzel bir şey başarmaya çalışıyorsam bunun için günde 10 saat deli gibi çalışıp sağlığımı riske atıp işte psikolojimi bozup sonuca varmaya çalışmak çok anlamsız. Bu zaten sonuç vermiyor. Önemli olan küçük küçük adımlarla, bu belki büyük bir adım gibi görünüyor ama ben bunu öğrenebilecek düzeydeyim şu anda. Bunu es geçmediğim zaman başarılı oluyorum. O yüzden ders çalışma konusunda eski alışkanlıklarımı yıkmaya çalışıyorum. Bu 10 günde bunu yıkabildim mi? <laughs> Belki biraz temel oluşturdum. Kendime eskiden çok kırılırdım. Böyle yapamadığım zaman bir şeyleri, yani hala öyle. İster istemez insanın modu düşüyor. Bu kadar seviyorsun, istiyorsun, bir şeylere ulaşmak istiyorsun. Ama kendin yüzünden bunlara ulaşamıyorsun.
Bir de şey söyleyeceğim. Yani mesela diyorum ya işte şu geldi, bu geldi, hastalandım, bu gitti falan. İşte orada da biraz galiba dengeyi oturtmak, o dengeyi kurmak çok önemli. Tamam, işte mesela şu anda şey diyorlar, Perşembe ya da Cuma günü bir arkadaşa gidelim. Şimdi gitsem beslenmem riske girecek. Yani muhtemelen pastalar, börekler havada uçuşacak. İşte sosyalleşecek miyim? Evet ve belki o gün yapmam gereken şeyleri yapamayacağım. Ama belki de işte sabahtan yaparsam bunu tolere edebilirim. İşte ekstra o gün yürürsem tolere edebilirim. Bu dengeyi kurmayı başarmak, yani <laughs> şeyim oldu, iki fiili yan yana getirdim. Bunu başarmak belki de başarıya götüren anahtar. Yani başarıdan kastım da hedeflerine ulaşmak, kendi isteklerini, o önemsediğin isteklerini başarmak, onlara erişmek. Bunlar açısından önemli. Henüz o dengeyi kurmayı başaramadım. Yani bunu yapmaya çalıştığım zaman çok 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 zorlanıyorum. Bunu yapmayı öğreneceğim. Eğer sizler de mesela bu 10 gün gibi kendi seviyenize uygun da yapabilirsiniz. Direkt aa bak bu kelimeler güzelmiş, ben bunlara bakayım derseniz bunları da kullanabilirsiniz. Hani ChatGPT gerçekten kullanmanızı tavsiye ediyorum. Kendi seviyenize uygun belki küçük bir alıştırma yapıp hani ya benim seviyemde bilmiyorum deyip onunla seviyenizi öğrenmeye çalışabilirsiniz. Ya da en baştan başlayabilirsiniz. Ki yani en baştan da başlanabilir. Neden olmasın? Çünkü zaten en baştan başladığım için ben şu anda bunları öğrenebiliyorum. Yani emizarı öğrendiğim için ya da ne bileyim işte book'un herkes kitap olduğunu bilir. Ama ne bileyim daha bilinmeyen bir kelimeyi öğrendiğin zaman başlamış ve devam ediyor oluyorsun. Yani oraları kaçırmamak gerekiyor. Kendini küçümsememek gerekiyor. Bazen mesela onu ben de yapıyorum. Şu anlamda yapıyorum. Tamam mesela bu konuda buralara geldim. Bu arada geldiğim noktayı ben hiç beğenmiyorum. Yani buralara geldim dediğim şey mesela benim arkadaşlarım İngilizceyi hiç bilmiyorlar ve öğrenmeye istekleri yok ve nefret ediyorlar. Öğrenemeyeceklerini düşünüyorlar. Ama onlar başlamıyorlar hani ve bunu istemiyorlar. İsteyen insanlar için söylüyorum. Dediğim gibi kesinlikle ben bu kelimeler çok basit kelimeler muhtemelen. Herkesin işte bildiği, belki bana gülüyorlar hani <laughs> ya nelerle uğraşıyor falan diye. Ama bir zaman sonra bunu da geliştireceğim biliyorum yani. Bunu da atlayacağım ve daha iyi. İşte belli kelimeleri gördüğüm zaman bana basit gelmeye başlayacak. Cenk hocam derdi ki, Alevgül, eğer bir ders yaptığımızda yorulmadığını hissedersen, işte anlamadığını, anladığını hissedersen bil ki gelişmiyorsun derdi. O kadar haklıymış ki şimdi anlıyorum. Bugün mesela İngilizce metin çeviri dersine gittim. Az önce dedim ya hani kendimi kötü hissediyorum diye. Çok zorlanıyorum. Yani görseniz böyle gözlerimin altı çöküyor artık. Böyle şekerim mi düşüyor bilmiyorum. O kadar zorlanıyorum ki metinleri çevirirken. İnsanlar sanki çok rahat çeviriyormuş ama ben başaramıyormuşum. Hani sanki sınıfa böyle yavaşlatıyormuşum gibi falan hissettim. Ve hoca bir soru sordu. Bu how, yani bir cümlenin içinde how var, tamam mı? Ve ben bir yanlış yaptım. Dedim ki bu ne sizce dedi. Kimse bir şey söylemedi. Ben de relative clause olabilir mi dedim. Ama relative how relative clause değil. Sonradan tabii dank etti. Ve sonrasında hoca oturdu. <laughs> Yani oturmadı da kalktı ve relative clause'u anlattı. Bu konunun hepsini anlattı ve bir cümlenin edingen yapılışını anlattı. Bu sınıf için çok faydalı mıydı? Evet, çok faydalıydı. Ama benim söylemim üzerine yaptığı için acaba benim seviyem düşük mü? İşte bu sınıfta olmamalı mıyım gibi hissiyatlara kapıldım. Ama sonrasında tabii ki Cenk hocamın bu söylediği aklıma geldi. Yani bir sormasaydım eğer öğrenemeyecektim ve belki de benim sayemde bu konuyu tekrar eden insanlar oldu. Belki onlar da bilmiyordu ve soramıyorlardı. Ve belki de sadece ben zorlanmıyorum. Belki onlar da translator kullanıyor. Onlar da işte belki cümleyi direkt çevirtiyor ya da belki de bu konuda iyiler. Cümle çevirme konusunda iyiler. Bu mantığı oturtmuşlar hani. O yüzden bugün mesela kendime çok yüklendim. Ama sonra kendine yüklenmemeyi, kendine korumayı ve kendini korumayı ve birazcık şey yapmayı öğreniyorsun. Mazur görmeyi. Yani suçlamamayı, biraz daha sanki sen bir ortamda oluşturduğun bir problem yok yani. Hani sen geride kaldın gibi bir şey değil. Eğer öyle bir durum olsaydı hocam derdi sen öğlen grubunu alalım. Hani orada daha iyi olur falan diye. Ama öyle bir şey söylemedi. Aksine benim öğrenmem için çok uğraştı sağ olsun. Yarın da mesela B1 dersi var. Şimdi oturacağım. Geçen ders demiştim ya ING, işte tüm tenslerin ING şeylerini, continuous'ları yani gösterdi hoca. Onları tekrar edeceğim. ChatGPT'ye bugün mesela şey sordum.
Cümle çevirmeyi öğretir misin dedim. Ve en son bana perfect tense'te cümleyi nasıl çevirmem gerektiğini anlatıyordu. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Yani sen problemini bildiğin zaman ve bunu ChatGPT'ye sorduğun zaman o sana en iyi şekilde o problemi çözmen konusunda yardımcı oluyor bu tarz konularda. Ben bunu gördüm yani. Ben kendi çalışmamda bunu gördüm. O yüzden kendimizi küçümsememeliyiz ve başarı algımızı da çok, hani başarı ulaşılamaz bir şey değil, küçük adımlarla yapılan bir şey. Küçük adımlarla zaten ilerledikçe sağlam bir şekilde devam ediyorsun. Şimdi birazcık kapatalım değil mi? Uzun bir video olmuştur. Birazcık da dertleşmek ve belki kendinizi benim gibi hissediyorsunuz. Yani ders çalışma konusunda kötü hissediyor olabilirsiniz. Ben öyle hissediyorum. <laughs> Yani kiminle konuşuyorum? Şu an karşımda kim var? Amaçları ne? Kendinle ilgili hayalleri ne? Kendini nerede görmek istiyor? Kendini nasıl biri olmasını istiyor? Hani seni bilmiyorum. Ama benim hissettiklerim bunlar ve bu benim hislerimden kendime çıkardığım sonuçlar belki sana iyi gelecek. Belki de bunu dinleyeceksin ve diyeceksin ki Alevgül bak böyle düşünme. Burada böyle bir şey söyledin. İşte ben de böyle bir şey yaşamıştım ama böyle düşünerek atlattım ya da ne bileyim evet böyle bir şey olabiliyor. Öyle düşünmüş olabilirsin illa siz öyle düşünüyorsunuz diye bir şey yok ya da yaşadınız diye. Böyle düşünmüş olabilirsin ama şöyle bir şey de var. Hani bunu da böyle yap falan diyebilirsiniz. Bu anlamda zaten bir şeyleri paylaşıyoruz. Ben paylaşıyorum ama siz de destekliyorsunuz. Çok teşekkür <laughs> ederim. Yani bugün mesela onu düşündüm. Galiba desteğe ihtiyacım var. Desteklenmek. Bu bir yetişkin için belki kötü bir durum. Yani neden bir destek bekleyesin? Kendi gücün sana yeter falan gibi farklı bir düşünce de olabilir belki ama insan bazen de belki de ben o dönemimdeyim. Bilmiyorum. Ama o destek işte mesela yaptığınız işte iyi gidiyorsun, devam. Mesela bunları benim arkadaşlarım, bazı arkadaşlarım bu konuları hiç bilmiyorlar <laughs> hatta hepsi. Ben böyle bazen hep debeleniyormuşum gibi böyle kendi kendime çabalıyormuşum. Bir şeyleri öğrenmeye çalışıyormuşum gibi hissediyorum. Zorlanıyorum. Sizin böyle verdiğiniz taktikler falan mutlu ediyor beni. O yüzden eğer bu videolarda olur da hani işte ne bileyim bu konularda yalnız hissediyorsanız, destek istiyorsanız işte ya da desteklemek istiyorsanız Buradayız. Buradayım. Buradasınız. Dediğim gibi şimdi son olarak bu 10 güne bakalım ve bitirelim. Bunların hepsini Quizlet'ten bulabilirsiniz. Paylaşmıştım. Aşağıya yine eklerim. Ama link şeklinde ekleyemedim. Yani direkt şey olarak böyle hop tıklayıp gidebileceğiniz şekilde ekleyemedim nedense. Ona bugün hani bu videonun altına tekrar bakayım. Ay, bir şey oldu. İlk gün bunu yaptık. Sonra bu konu ile ilgili kelimeler ve cümle yapıları ve temel kurallarla ilgili çalışmalar yaptık. Technology and Science ile ilgili kelimeleri yine Quizlet'te çalıştım. Modals'lar, semi-modals'lar, bunların perfectleri <laughs> gerçekten daha derin çalışma isteyen şeyler. Bunlara çalıştık. Health and Medicine kelimelerimiz ve şart cümleleri. Bunlara da gerçekten böyle önce tenseleri bileceksin, sonra da bunları çalışacaksın. Öyle bir şeymiş. Bu filmi izledim. Çok sağlam, çok güzel bir filmdi. Onun dışında Society and Culture. Bu arada ben sosyoloji mezunuyum. <laughs> Bu konuyu çalıştık. Passive voice'lara baktık. Mesela bugün öğretmen anlattıktan sonra biraz daha oturdu. Yani İngilizceyle gerçekten içli dışlı oldukça bir şeyler daha çok oturuyor. Mesela dinlediğim bir şarkıda bir söz. Bir de bildiğim bir kelimeyi hani mesela hiç fark etmediğim bir yerde hop görünce çok mutlu oluyor insan. Hani anladığını fark ediyorsun ya, bu kelime buydu falan. Çok iyi oluyor. Economy and Business kelimeler yine Quizlet'ten çalıştım. Yani oradaki kartlara çalışıyorum, oyunlar oynuyorum falan. Dolaylı anlatım. Zaten buradan sonra bence konular, bu relative clause'lar falan artık iyice derinlemesine çalışma gerektiren konular. Sonrasında yine kelimelerime çalıştım. Yine kelimelere çalıştım. Bu gerund'lara Haluk Tatar'ın videosundan bakamadım. Ama bundan dediğim gibi oradan sonrası daha derin çalışma, daha uzun vadeli çalışmalar gerektiriyor. Aslında mesela baktığımızda tense'ler de aynı şekilde. Bunu iyice özümsemek gerekiyor. Yine Global Issues ve işte bu şey Konumuz. Bu çok zor değildi ama böyle çalıştığımda gerçekten bu ve şu. Advanced Sentence Structures. Böyle mi okunuyor? Burada mesela ay dedim, ben buna çalışsam gerçekten İngilizcem. <laughs> Hani o devrik gibi görünenler var ya bizim böyle ya bu nereden çıktı? Benim şahsen öyle dediğim, hani niye böyle bir cümle kurdu dediğim buymuş. <laughs> Bu şekilde bu 10 günü bitirdim. Şimdi yeni plandan bahsedeceğim bir sonraki videoda ama o videoyu bu oynatma listesine eklemeyeceğim. Yeni bir plan kuracağım. Belki uzun süreli, belki daha yine aynı şekilde bir aylık falan bir sürede bir plan kurabilirim. Süreci anlatan bir plan kurabilirim. Yine Notion'u kullanacağım. Bu arada hiçbir uygulamayla, bu söylediklerimin hiçbiriyle ortaklık vesaire hiçbir şey yok. Sadece çok beğendiğim için söylüyorum. Sizin de önerilerinizi bekliyorum. Böyle bu 10 gün bu şekilde geçti. Verimli miydi? Bence hiçbir şey <laughs> yapmamak. O kadar da düşürmeyeyim şimdi, değil mi? Yani evet verimliydi. Daha verimli olabilir miydi? İnanıyorum. Ama verimli miydi? Evet. Kendinize çok çok iyi bakın. Süreçler hakkında, bu planlarımızı tamamlayıp tamamlayamamamız hakkında konuşabiliriz. Ve kendimize çok yüklenmememiz gerektiğini <laughs> konuşabiliriz. Belki de çok yüklendiğimiz için bir şeyleri yapıyoruz ya da yapamıyoruz. Bilemiyorum. Ama önemli olan dengeyi kurmak. Hayatta dengeyi kurmak. İletişimimizde, ilişkilerimizde, çalışmalarımızda. Çok yorulduysan dinlenmeyi bilmelisin gibi bir şey. Bu 10 günde belki de bunu çıkardım. Yani denge kuramadığın zaman ya hep ya hiç dediğin zaman olmuyor. O yüzden böyle dememeliymişiz. Bunu biliyordum ama bir kere daha gördüm tabii ki. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs> İyi akşamlar. Bay bay. Bay bay.